İkinci konuşmasını yapmak üzere yine Mimar Sinan Üniversitesi'nden ama bu kez Şehir ve Bölge Planlama bölümünden Doçent Doktor Besime Şen'i davet ediyorum. Kentsel siyasette sınıfsal sınırlar başlığında konuşma yapacağını iletmiş ama bilmiyorum konuşma hala o mu? Şükrü Hoca'dan sonra.
Teşekkür ederim. Bu daveti ben çevre mühendisleri odasına ve sevgili dostlarıma çok teşekkür ediyorum. Ben sanırım çevre mühendisleriyle ilk kez birlikte bir şey yapıyorum, etkinlik. O yüzden de çok mutluyum buraya katkı vermekten dolayı. Çünkü onlar hakikaten özellikle son yıllarda gösterdikleri yaşam ve çevre mücadelesindeki katkılarına ben dahil olamamıştım. O açıdan hakikaten burada olmaktan dolayı çok onur duyuyorum. Şimdi ben şeyler, hani başlık değişti mi? Evet, hani biz cümleleri artık başka türlü kurmak durumundayız. Ya da cümlelerimizdeki ses tonumuz değişti, heyecanımız değişti, beklentilerimiz değişti ya da yüklem değişti. Yani ben o kısımların değiştiğini düşünüyorum. Şimdi bu konuşmamdaki aslında teorik çerçeve oldukça uzun ama ben onu çok kısaltarak biraz böyle Türkiye ve son döneme dair bir çerçeve haline getirmeye çalışacağım. Yani kentsel siyaset ve sınıfsal sınırlar derken aslında kent siyasetini ne belirliyor gibi temel bir sorudan hareket edebiliriz. Hani en basit bir arkadaşım, siyaset bilimci bir arkadaşımla sohbet ederken o bana şey dedi, tamam da bu kent siyaseti ne ki dedi önce, hani onu söyle dedi. Hakikaten biz biraz böyle kendi içimizde belki konuşuyor olmaktan dolayı çok dışarıya dair tanımları, en genel tanımları yapmada dahi biraz böyle şey kalıyoruz, hani o kısmı kendi cebimizde bırakıyoruz. O yüzden hani kent siyasetinden ne anlıyoruz kısmı önem taşıyor bence. Özellikle Gezi direnişindeki sonuçlar bence kent siyasetinin zaten yeniden tanımlanması gerektiğini gösteriyor. Yani bugün kent siyasetindeki talepler ile genel anlamda özgürlükler ve yurttaşlıklara dair talepler çok iç içe geçti. O yüzden içeriğini belirleme konusunda belirlerken de bizim gücümüz belirleyici olacak. Yani hani burada kent siyasetine yön veren, temel hareketi yönlendiren dinamikler belirleyici olacak. Yukarıdan bizim tanımımız değil.
Yani kent siyaseti niye? Bir, kent siyasetini hangi aşamalarda ortaya çıkar? Temel ilişkiler nerede ortaya çıkar? Yani kentsel mekanın üretilmesi değerli arkadaşlar. Bu aşamada kaynakların, toplumsal kaynakların gerek ekonomik olsun gerekse diğer bütün sosyal kaynakların nasıl kullanıldığı aslında kentsel siyasete yön veren bir şeydir. Yani siz kent mekanını kurarken kimin talepleri ile bu kent mekanını kurarsınız, üretirsiniz ve bu sürece kimler katılır? İşte burada kentsel siyaset belirleyici olur, tanımı ortaya çıkar. Bu mekanı kim oluşturuyor? İkincisi, kent mekanının kuruluşunda belirleyici olan sermaye birikiminin yönelimi nedir? Yani birinci kısımda söylediğim şey biraz böyle devlet ve toplum arasında, yurttaşlar arasında oluşan ilişki gibi görünse de ikinci kısım sermayenin pozisyonuyla ilgili bir şeydir ki o da sermayenin hem devlet üzerindeki baskısı, talepleri hem de toplumsal kesimlerde, yani toplumsal birikimlere yönelik olan talepleri ve hırsıyla ilgili bir şeydir. Bu iki aşama içerisinde temel kentsel siyaset ilişkileri belirlenmiş olur. Şimdi böyle bir yerden Türkiye'ye baktığımızda bence Türkiye açısından kentsel siyasetin tarihselde çok önemli şeyler söyleyebiliriz. Ve bu açıdan Türkiye'de mesela 70'lere kadar çok belirgin bir kentsel siyaset hattı çok çizemeyiz. Böyle bir araştırma yaptığımızda. Niye? Çünkü o dönemde işte bir cumhuriyet yeni kurulmuş ve bir toplumun temel sorunları çözümleniyor ve kent mekanı üzerinden temel sanayileşme hamleleri olsa da aslında bir tarım toplumu söz konusudur. Dolayısıyla kentsel mekanda çok büyük bir iktidar mücadelesi yoktur. Niye? En temel ihtiyaçlar belirleniyordur. Dolayısıyla burada daha çok devlet vatandaşa hani ihtiyaçlara yanıt verme yönünde davranmaya çalışıyor. O açıdan da sınıfların kendi ekonomik kapasiteleri de çok ortaya çıkmamıştır, politik kapasiteleri de ortaya çıkmamıştır. Bunun çok belirginleştiği dönem, elbette bu çok kabalaştırıyorum, yani böyle bir sürü şeyi aslında arka plana atmış oluyorum. Buradaki en temel sürtünmeli, yani kent ile iktidar arasında, kent ile toplumsal sınıflar arasındaki en sürtünmeli dönem bence 70'lerdir. Çünkü 70'lerde doğrudan politik gruplar kentsel alanın şekillenmesinde belirleyici aktör oldular. Ve yani bu da biliyorsunuz en temel gecekondu yapım süreçlerinde çok ortaya çıkıyor. 70'ler Türkiye'deki işçi sınıfının en kitlesel olarak kentlerde var olmaya başladığı dönemdir. Dolayısıyla en temel ihtiyaç olan konutun karşılanması gecekondu gibi Otonom bir alanda çözülmeye çalıştı. Böyle bu bizim bir tür sosyal politikamız oldu. Böyle özgün tarihsel bir konut tipolojisi ortaya çıktı. Bu hem sermaye açısından hem de devlet açısından özgün bir deneyimdir ve bu alanda da politik grupların da buraya talip olduğunu görüyoruz ki bu konuda benden önce konuşan Şükrü Aslan arkadaşımın yaptığı 1 Mayıs çalışması ve sonrasında Çayan Mahallesi'nin, Eyüp'teki Çayan Mahallesi'nin oluşumunu birlikte çalışmıştık. Ve sanırım ilk kez hani Şükrü Hoca'nın çalışması bu politik grupların da kentsel siyasete belirleyici bir taraf olarak katıldı ve burada etkili bulunduklarını ortaya çıkarmıştı. Akademik alanda ilk kez böyle bir şey oluyordu. Çünkü onun öncesindeki akademik alandaki temel dil kente gelen gecekonducular nedir? Kamusal arazileri işgal eden kesimlerdir. Yani kentsel siyaset dili böyle kurulmuştu. Bir ikincisi bunlar kentsel siyasette özellikle yerel siyaset alanını etkilemek için yani popülist politikaların tabanlarıdırlar. Yani böyle bir taban politikası ve yerel yönetim politikası üzerinden analiz ediliyordu. Ve ilk kez bence farklı bir analiz yönelimi oldu. Bu kesimlerin yani doğrudan çalışan sınıfların ve işçi sınıfının kendi siyasetini yapmada aslında nasıl bir kapasiteye sahip olduğu ve ikincisi hangi politik kesimlerle, örgütlerle, gruplarla bu taleplerini yerine getirmede nasıl davrandıklarını ortaya çıkarmış oluyordu. Bu bence çok önemli bir şey. Buradaki kritik olan bir başka nokta da 70'lerde kentsel siyasetin ekonomik kaynağı ve toplumsal kaynağı daha çok kentsel arazinin el değiştirmesi üzerinden belirleniyordu. Çünkü yapılı çevre bugünkü gibi çok büyük bir sermaye birikiminin ürünü değildi. O yüzden sermaye grupları arasında doğrudan mekanın üretimi üzerinden büyük bir çatışma görmeyiz. Daha çok toplumsal sınıfların ihtiyaçlarının karşılanması üzerinden siyaset belirleniyordu ki bu dönem şöyle bir dönemdir. Bir işçi sınıfının hani sınıf olarak da taleplerini arttırma yönünde gücünü çok hem politik olarak ortaya koydu hem de sınıf bilinciyle ortaya koydu sendikalar üzerinden bir dönemdir 70'ler. İkincisi, kamusal arazi üzerinde devletin doğrudan bir ne diyeyim, yasal denetim, sıkı bir denetimi yoktur. Çünkü o kaynağın bu sınıfın elinde rahatça dolaşması bir bakıma devlet ve sermaye gruplarının da lehine bir sonuç doğuruyordu. O yüzden de kamu arazileri daha çok enformel piyasa içinde ticarileşmiş bazı kesimlerin ellerinde aslında el değiştiriyordu.
Ve bu 80'lere gelindiğinde tabii başka bir şey oldu. Yani daha kentsel arazi üzerine daha büyük bir sermaye kesiminin denetiminde olduğu ve oraya talip olan bir sermaye grubu görürüz. Çünkü kent mekanının kendisi büyük bir birikim aracı olmaya başlamıştı. Dediğim gibi bu 70'lerde işçi kesiminin, gecekonducu kesimin, ne diyeyim, yerel yönetimlerde olan CHP'yi de büyük oranda daha sola doğru yönlendirdiği bir kentsel siyaset hakimdir. Yani kentsel siyaset yerel yönetimlerdeki CHP ile ne diyeyim, işçi ve yoksul kesim arasında kurulan ne diyeyim, talep etme, ihtiyaçları talep etme yönündeki bir ilişki içinde belirlenirdi. O yüzden de bu dönemdeki CHP'nin yerel yönetimi oldukça toplumcu bir yerel yönetimdir. Daha sola kaymış bir yerel yönetim ve birçok sol grupla, sosyalist grupla da bağlarını çok keskin bir şekilde kesmemiş bir CHP söz konusudur. Ben başka konuşmalarda dile getiriyorum. Bu dönemin CHP'sini incelemek aslında bu dönemin kentsel siyaseti açısından kritik önem taşıyor. Onu hani bir klişe CHP algısına kapılmadan CHP tarihinin kentsel siyasetteki yerine bakmak gerekiyor. Şu karşıdaki ışıktan dolayı ışık, evet, <laughs> yani sürekli dikkatim dağılıyor. <laughs> Evet. Böyle bir öyle mi? Teşekkür. Şimdi ışığa karşı bir mücadele veriyoruz bu arada Ölgen. Bütün evet, zamanımızın yarısını alıyor. Oraya bakınca cümle dağılıyor. Hemen aynı cümleyi tekrar ediyorum.
Nasıl yalan ama nasıl yalan.
<laughs> Bir de seyirciyi göremiyoruz. Sadece ışığı görüyoruz. Böyle bir polis sorgusu <laughs> biçiminde de oluyor. Peki şöyle o zaman özetleyeyim. Sonuçta mucizevi 3 cümle etmem gerekiyor galiba. Şimdi 1980 darbesi bence kent siyasetin, yani bu ülkedeki siyasal birikimler, kent siyasetinin yapılma biçimindeki birikimlere de çok ciddi darbe vurmuştu. Bence bunu bugün Gezi direnişinde tartışırken de unutmamamız gerekiyor. Yani hep böyle bir darbeleri unutarak tartışıyoruz. Böyle bir 90 kuşağının yaptığı mucizeden bahsediyoruz. Bu çok doğru değil. Ben hani o açıdan bazı mücadele deneyimlerinin tarihsel olarak hani inatlı bir şekilde hattını sürdürdüğünü ve bunu bizim yakalamamız gerektiğini düşünüyorum. O yüzden de hani böyle bir 90 kuşağının hani isyanıydı ve biz hani sel gibi aktı, böyle bir özgürlükler kuşağıydı. Ondan öte oraya başka diğer mücadelelerin oraya aktığını ve oraları tuttuğunu gözden kaçırmamamız gerektiğini düşünüyorum. Bir diğeri 80 sonrası 90'lara kadar başka tür bir Ne diyeyim, kentsel siyaset deneyimi ortaya çıktı. Bir kez Şükrü'nün söylediği gibi yasa ve hukuk arasındaki ayrım tam da bu dönemde çok belirgin olarak ortaya çıktı. Yani işin felsefi ve siyasal kopuşu çok belirgin olarak ortaya çıktı. Yani yönetimin, yani iktidarın yasaları deforme ederek ne diyeyim, yani hem sermaye birikiminin yönünü değiştirme yönündeki rahatlığı ve yukarıdan çok merkezi olarak davranma biçimi aslında Özal yönetimi döneminde de vardır. Ama bunun sistematize olması elbette ki 2000'lere kalan bir şeydir. Ancak o dönemde sistematize oldu. Dolayısıyla 80'deki kent mekanında çok büyük kentsel projelerin başladığını ve doğrudan kente yönelen bir sermaye birikimi görürüz. Bir diğeri de bu dönemde CHP'nin uyguladığı popülizmden başka tür bir popülizm görürüz. Yani Türkiye'de geleneksel olarak merkez sağ aslında ne diyeyim bir tapu hakkı dağıtma yönünde çalışan sınıfları denetleyebilmiştir. Yani bu ilginç bir şeydir. Yani çalışan sınıfları denetleme, kontrol etme, onları belirli alanlarda tutma yönünde bir merkez sağ popülizmi vardır ki ben onu böyle solun popülizminden ayırırım. Çünkü o sadece hani bir o gecekondularda tamam bu dönemde oturabilirsiniz deyip hani bir kent tahayyülünü de hani daha kaliteli bir çevrede çevresel bilinci olan, kentsel bilinci olan bir sınıfsal kesimi de manipüle etmiştir böyle bir merkez sağ politikası. Yani o yüzden bunu diğer politikalardan ayırmamız gerekiyor. Bu 80'lerde başladı ve sonra 90'larda başka tür bir şey vardı. Çünkü 90'lar başka bir dönem, onu başka türlü konuşmamız gerekiyor. 2000'lerde de devlet otoritesine tam doğrudan bağlı hale geldi. Bir buradaki diğer kısım şunu gözetmemiz gerekiyor. 80 sonrası veya özellikle 90'larda baş gösteren bir orta sınıf dediğim gövdesinin oluşmasıdır. Yani 80 itibariyle aslında orta sınıf ideolojisini ve idealizmini yükselten bir kentleşme politikası ortaya çıkmıştır. Bu da hani daha çok çalışan sınıfların ihtiyaçlarından, beklentilerden uzaklaşan bir kentleşme oldu. Fakat orta sınıf içinde de şöyle bir şey oldu. Özellikle 80 ve 90'larda sabit gelirli çalışanlara ve kamu çalışanlarına yönelik hırslı bir geri alma dönemi orta sınıfı da kendi içerisinde kültürel olarak ve siyasal olarak çok çatallı hale getirdi. Yani sabit bir orta sınıftan bahsedemeyiz. Yani orta sınıfın kendisi de tartışmalı bir kavram.
Yani birbiri içinde sürtünmeli olan bir orta sınıf gündeme geldi. İkincisi 90'lara geldiğimizde yani bir orta sınıf tahayyülü kent üzerinden devam ederken 90'lar aslında devletin en militer gücüyle ortaya çıktığı ve en polisi gücüyle kentsel alanları denetlediği bir dönemdi. Bunu unutmamamız gerekiyor. Yani 90'lar jenerasyonu çok polisi, çok militer bir dönemde yetişti ki bu büyük oranda Kürt Savaşı ile oldu. Yani Kürt Savaşı'nın etkileri elbette bölge olarak, yani Kürt bölgesinde çok belirleyici oldu ama bu dönemdeki zorunlu göçe bağlı olarak özellikle büyük kentlerde insanlar artık Kürtleri fiziksel olarak yüz yüze tanıdılar ve orada başka bir tür orta sınıf kent idaresi ortaya çıktı. Burada hani etnik ve kimlikler bağlamında, hani buna kadını da koyabiliriz, burada açamıyorum maalesef. Ne diyeyim, böyle bir rövanşizme dayalı ve müthiş bir çatışmaya dayalı, gerilime dayalı bir kentsel siyaset ortamı oluştu. Bu kentsel siyaset ortamı kent merkezlerinde çok belirgin iken çok ilginç bir şekilde bu dönemde çok yüksek oranda mesela kapalı siteler, güvenlikli siteler yapıldı ve güvenlik üzerinden bir yeni kentsel alan inşa edilmeye başladı. Yani devlet ne kadar güvenlik meselesini sorun hale getirdiyse sermaye kesimi de güvenliğe yatırım yaparak aslında o güne kadarki sermaye birikimini kentsel alanda çok böyle fiziksel bir şeye dönüştürmüş oldu. Dolayısıyla hani kent güvenlik demek oldu ama bu güvenlik kavramının en fazla yükseldiği dönem bu toplumun en çatışmalı olduğu dönemdir. Çatışma. Yani sadece kentsel sınıflar üzerinden değil, etnik kimlikler üzerinden de, diğer cinsiyet politikaları üzerinden de kentsel siyaset çok çatışmalı bir hale getirilmiş oldu. O yüzden de hakikaten birbirine değmeyen sınıfların hareket ettiği kentler oluşmaya başladı. Yani yoksul kesimler ile diğer orta sınıfın birbirini görmeden çocuklarını büyüttükleri kentsel alanlar oluşmaya başladı ki bunu da tam da bu dönemde özelleştirmek çok politik bir etki yaptı. Bütün toplumsal hizmetlerin özelleşmesi birbirine değmeyen jenerasyonların yetişmesine yol açtı. Hiç farklı kesimler birbirlerini görmeden yetişebiliyorlardı. Okulları çok başka alanlardaydı. Sağlık hizmetleri birbirine değmeyen devlet sağlık hizmetleriyle özel sağlık hizmetlerinin net ayrışması oralardaki, yani bir tür oralar çünkü kamusal alanlardı. Oradaki değmeleri de ortadan kaldırdı. Dolayısıyla sınıflar arasındaki kültürel sürtüşme ve politik sürtüşme bence çok belirgin bir hal almaya başladı. Ama Siyasette yansımasını bunlar bulamadı. Çünkü bu dönemde bu kadar devlet kontrolü ve devlet militerleşmesi kentsel siyasetin özgür bir alanda yapılmasını da engelledi. Yani kentsel siyasette siz bu tırpanlanan hakların karşılığını görmezsiniz. Yani bu dönemde dikkat edin, CHP en geri noktasına savruldu. Yani Kürt sorununa yanıt veremeyen, çalışan sınıfların haklarına yönelik politika üretmekten uzaklaşan bir CHP ortaya çıktı. İkincisi, diğer sol partilerde bu süreci karşılamakta bence fazlasıyla zorlandılar. Peki sağ nasıl oldu? Sağ ise giderek daha önce 90'lardaki yani o militer baskıya karşılık veren bir AKP, yani AKP'den özgürlükler bekleyen bir dönemle karşı karşıya kaldık. 2000'ler sonrasının AKP'si sadece ne diyeyim, Kürt Savaşı ertesindeki liberal beklentilere karşılık veren bir AKP olmasıyla değil, aynı zamanda 1999 ve 2001 krizinden dolayı büyük oranda ekonomik kaynaklarını yitirmiş, istihdam kaynaklarını yitirmiş kesimlerin de ümidi olan bir AKP olarak büyük bir çoğunlukla iktidara geldi. O yüzden de hakikaten bugünkü bu saldırganlık iktidarı bu kesimlerin bence çok iyi okudu toplumdaki dönüşümü AKP. Bütün bu kesimlerin kendisine o muhtaçlığını otoriter bir politik manipülasyonla karşıladı ve kurumları da bu yönde dönüştürdü. O yüzden de dediğim 70'lerde mağrur politika, mağrur bir ekonomik kaynağı ve varlığa sahip olan, siyaseti değiştirme yönünde gücü olan işçi sınıfı AKP'nin döneminde çok belirsizleşen ve Gezi direnişiyle birlikte kendi sınıfsal talep olmaktan öte artık yurttaş olma noktasında kendi varlığını başlatan bir aslında sınıf gerilimi söz konusudur. O yüzden de Gezi Parkı direnişinde, yani bunu tartışırız tekrar, oradaki sınıf analizi yapmanın bugün daha güç olduğunu ama genel özgürlükler üzerinden oradaki sınıfsal kapasitelerle farklı sınıf desenlerini okumaya gidebileceğimizi düşünüyorum. Yani orada elbette bütün sınıflar kendi kaybettiklerini geri almak üzere ya da en azından onun iyimserliğini taşıyan bir isyanla oradalardı. Öyle bir direniş gücüyle oradalardı. Ama bütün bu haklar, dediğim gibi, sadece sınıf hakkı değil, sadece kent hakkı değil, sadece yurttaş hakkı değil. Bütün onları birleştiren hani o genel bir siyaset dili üzerinden bir yeni tercüme yapmamız gerekiyor. O yüzden ben hani o konuda okuma yapma konusunda daha erken olduğunu ama sadece hani heyecanımızla bugün <laughs> Peki. Işığa da ama <laughs> özür.
Yok, arttı.
Peki burada bitireyim. Dediğim gibi Gezi'yi tartışırken hani erken şeylerden uzak ama hani niye Gezi oldu, oraya neler katıldı kısmını belki tartışmamız gerekiyor. Teşekkür ediyorum.
Bölmek istemedim. Gerçekten bölmek istemedim.
<laughs>
3 dakika dediğim zaman 11 dakika geçti.
Işığa karşı mücadele çok zor. <laughs> Teşekkür ederim.
Ağzınıza sağlık. Gerçekten Besime Hoca'nın konuşması çok güzeldi ve yani kıyıp da durdurmak istemedim. Biraz